Videoya hoş geldiniz. Bu videoda İnstagram'dan indirme işlemi nasıl yapılır bundan bahsedeceğiz. Gönderi, hikaye, video türü fark etmiyor. Her şeyi indirebiliyoruz. Ee, yalnızca Android'de çalışıyor. A P K'yı indirip kuracağız. Şimdi uygulamanın kullanımına geçiyorum hemen. Instagram'a girdiğim zaman sağ alt tarafta indirme ikonu var. Kaydet'in yanında. Buna bastığım an indirme işlemi başlıyor. Şu an indirme işlemi tamamlandı. Telefonuma kaydedildi. Bunu e, bir tane daha farklı bir videoda deneyelim bir de. Yine indirme ikonuna bastım. İndirmeye başladı.
Letting you consume me. Hearts of eyes can't.
Evet, indiriyor. Bunu galeriye kaydediyor. Galeriye girdiğimiz zaman da görebiliyoruz. Ee, neyse şimdi galeriye girmiyorum. Galeride Instaaero adında bir klasör oluşturuyor. O klasöre kaydediyor. Bunun yanında listeye bakalım. Listeye göre devam edelim. Evet, indirmeyi anlattık. İndirmelerin nasıl yapıldığını. Ha, hikayeyi de göstereyim hemen. Girdiğim zaman mesela bu hikayeyi indirmek istiyorum. üç noktaya basıyorum mesaj gönderinin yanındaki. İndire dokundum. İndirme işlemi başladı ve tamamlandı. Dokunuyorum. Evet, resim indirildi. Şimdi ekstralarımızdan videoyu ileri geri sarma. Beğendiğim gönderileri ekranımda tekrar görmeyeceğim. Bunu beğendim. Sayfayı yenilediğimde onu tekrar görmeyeceğim aşağı indiğimde. Yani videoyu ileri geri sarma. Bunu üstüne basılı tutarak videoyu ileri geri sarabiliyoruz. Siyah Instagram, bu zaten orijinalinde de var galiba. Yine burada da göstereceğim. Ekstradan renkli mesaj kutusu, yani mesaj kutusunu renklendireceğiz. Mesaj bilgilerini gizleme, hikayeler gördüğümüzü gizleme. Bunlara başlayalım. Videoyu ileri geri sarma. Girdim şimdi Instagram'a tekrar. Profilime tıkladım. Sağ üst taraftaki üç çizgiden Aero Insta ayarları kısmı var. Buraya giriyorum. Burada e, çeşitli ayarlar var. Onlara göz atabilirsiniz. Ben kısaca listeye göre devam edeceğim. Mesajları gördüğümü gizle, hikayeleri gördüğümü gizle, yazıyor bilgisini gizle. Bunu tekrar gösteriyorum. Sağ üst taraftaki üç çizgiden Insta ayarları kısmına girdim. Gizlilik kısmından bunlara tik koyduğum zaman gizleniyor. İndirme olarak e, kullanıcı adına göre sınıflandır dediğimiz zaman galeride bir klasör oluşturuyor. O klasöre mesela A B C kişisinin resmini indirdik. Profil ismine göre klasör yapıyor. Yani hepsini Instaaero klasöründe toplamıyor. Genel kısmına girelim. Burada reklamlar devre dışı bırak, alışverişli reklamlarını gizle. Bunlar otomatik olarak tikli geliyor. Burada tik olmaz, önerilen arkadaşlar kaldır diye. Mesela ben bunu da görmek istemiyorum.
Ek olarak diğerlerine de bir göz atalım. Mesela hikayeleri daima sesli başlat. E, hikayeleri kaliteli göster diyebiliyoruz. Ha, bir de aynen resimler kaliteli gösterme seçeneği var burada. Genelde, genel kısmında. Buna dokunduğumuz zaman internetimiz yavaş olduğu zaman görüntü daha az kaliteli oluyor ya da hızlı olsa bile belli bir çözünürlükte küçültülüyor. Bunu tik koyduğumuz zaman resimler kaliteli gözüküyor. Yani orijinalinden, orijinal Instagram'dan daha kaliteli gösteriyor resmi. Ayrıyeten ha, beğendiğimiz gönderileri gizleme. Bu kısma geldik. Ee, akış kısmında en alta geliyorum. Beğenilen gönderileri kaldır. Buna tik koydum. Ben görmek istemediğim bir şeyi beğendiğim zaman sayfayı yenilediğimde bir daha karşıma çıkmıyor. Burada da üç kez dokunarak indire tik koyduğumuzda da yine aynı şekilde üç kez dokununca indiriyor. Ondan sonra başka neye bakacaktık? Renkli D M kutusu. Evet, renkli D M kutusu, ona geçelim. Bunun için de bu ana sayfa tuşuna basılı tutuyorum. Şu ana sayfaya dönme tuşuna basılı tuttum. Geliştirici seçenekleri açıldı. Bu geliştirici seçenekleri kısmında en üstte arama yeri var. Ha, Modify Quick Settings kısmına giriyorum. Bu arama kısmına yazıyorum. Hmm, direkt Android People, büyük harf oldu, küçültelim onu. Aa, yanlış oldu. Direkt hepsi küçük harf olacak. Android People yine büyük yaptı. Dur. Hı. Sistem şu an çıkmadı. Acaba yanlış mı yazdık? Direkt Android Purple Gradient. <clears throat> Ha, burada. Direkt Android Purple sistemden Gradient'e girdim. Buradan I G yaptım mesela. Şimdi mesaj kutum e, renkli olacak. Girdim mesaj kutusuna. Evet, gördüğünüz gibi burada uygulama sahibine mesaj yazmıştım. Şu an renkli olarak gözüküyor. Oradan seçeneklerden bir tane daha farklı bir seçeneğe bakalım. Mesela hangi renk olsun?
Yeşil mavi yaptık. Bir bakalım. Evet, mesela bu şekilde renkli oldu. O, e, bahsedeceklerim bu kadardı. Ekstra bir bahsetmek istediğim bir şey olursa onunla video açıklamasına eklerim. Ha, videoyu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. İndirme linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan indirip kurabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı. İyi günler.